Merhaba, ben Doktor Aret Kamar. Bugün size yumurtası az olan kadınlarda nasıl bir tedavi yaklaşımı içerisinde olduğumuzu anlatmaya çalışacağım. Yumurtası az olan hastalar her zaman birazcık daha dertliler. Çünkü genellikle daha önceki kliniklerde, tedavilerinde yumurta çıkmamıştır, yumurta döllenmemiştir, iyi embriyo olmamıştır. Yapılan FSH ve AMH testlerinde siz menopoza giriyorsunuz denmiştir. Yumurtası az olan hastalarda çocuk olmaz diye bir şey yok. Bir kere herkes bunu bilmeli. Çocuklar her zaman bir tane yumurtayla dünyaya gelirler. Dolayısıyla bir kadının çocuk sahibi olabilmesi için çok yumurta sahibi olması gerekli değildir. Kadınların yumurtası azsa eğer biz genellikle iğne tedavisini seçmiyoruz. Çünkü iğneler yumurta daha çok olsun diye yapılırken az yumurtası olan kadınlarda yumurtalığın cevap vermemesi, iğnelerin yapılıp yapılıp yumurtanın büyümemesi, tedavinin iptal olması ya da yumurtanın çıkması ama kalitesinin düşük olması ve bu yüzden döllenmemesi gibi durumlara neden olabilirler. Dolayısıyla biz yumurtası az olan kadınlarda daha çok doğal tedavileri ve hap tedavilerini seçiyoruz. Bu tedaviler yumurtanın daha böyle kendi halinde büyümesini sağladığı için genellikle çıkan yumurta daha iyi oluyor. Ne yapıyoruz? Yumurtayı topluyoruz, spermle birleştiriyoruz. Eğer güzel bir yumurtaya denk geldikse güzel bir embriyo elde ediyoruz. Gerekirse bir toplama daha yapıyoruz. Bir embriyo daha elde ediyoruz. Daha sonra iki tane embriyoyu rahmin içerisine yerleştiriyoruz. Ve eğer kadının yaşı müsaitse, gençse, yumurta az olsa bile iyi gebelik şansları yakalayabiliyoruz. Dolayısıyla moral bozmadan tedaviyle yumurta çıktığı sürece uğraşmak en doğrusu. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.